Kalp Damar Hastanesi olarak 2023 yılında kısa randevu süreleri, kısa işlem süreleriyle bir yılı geride bırakmış bulunuyoruz. Burada tabii en büyük emek birlikte çalıştığımız sağlık çalışanlarının. Bu nedenle öncelikle doktorlarımız, hemşirelerimiz, diğer yardımcı personelimiz, tüm sağlık çalışanlarına çok teşekkür ediyorum. İnşallah 2024'te de aynı gayretlerle vatandaşlarımıza hizmet etmeye sürdüreceğiz. Bu vesileyle tüm arkadaşlarımın yeni yılını kutluyor. Sağlıklı, mutlu, huzurlu bir yeni yıl diliyorum.
2024'ün herkese sağlık, mutluluk ve huzur getirmesini diliyorum.
Yeni yılda herkese sağlık ve mutluluklar diliyoruz.
Pandeminin, depremlerin olmadığı daha huzurlu, sağlıklı, mutlu yıllara.
Mutlu yıllar.
Sağlıklı yıllar.
Sağlıklı, mutlu yıllar.
Sağlıklı, mutlu ve huzurlu yıllar dilerim.
Biz Onkoloji Hastanesi olarak 2019'dan beri kanser başta olmak üzere farklı hastalık gruplarında binlerce hastaya temasımız oldu. Bu süreç içerisinde bize katkı sunan sağlık çalışanlarımız başta olmak üzere yolumuzun kesiştiği herkese gelecek yılın çok daha güzellikler getirmesini diliyorum. Hepinize sağlıklı yıllar.
İyi yıllar.
İyi yıllar. Mutlu yıllar.
Sağlıklı, mutlu yıllar.
Genel hastane olarak yüz binlerce hastamıza acil ve poliklinik hizmeti sunduk. Binlerce hastamızın ameliyatlarını gerçekleştirdik. Yüz binlerce hastamızın görüntüleme ve laboratuvar tetkiklerini yaptık. Güçlenen, klinik olarak kendini yenileyen kadromuzla 2024 yılına hazırız. 2024 yılında milletimize ve sağlık çalışanlarımıza huzurlu, sağlıklı ve mutlu yıllar diliyorum.
Mutlu yıllar.
Herkese sağlıklı, mutlu ve huzurlu bir yıl diliyorum.
Herkese mutlu yıllar.
Sağlıklı, mutlu yıllar dilerim.
Herkese sağlıklı, mutlu yıllar.
Biz Ortopedi Nöroloji Hastanesi olarak güçlü kadromuzla görevimizin başındayız. 2024 yılı içinde güçlü kadromuzla nitelikli sağlık hizmeti üretmeye devam edeceğiz. Tüm sağlık çalışanlarımızın ve halkımızın yeni yılını kutlar, mutlu yıllar diliyoruz.
Sağlıklı, mutlu yıllar diliyorum herkese.
Mutlu yıllar.
Sağlıklı, mutlu yıllar.
Huzurlu bir yıl dilerim.
Mutlu yıllar.
Avrupa'nın en büyük, dünyanın ikinci büyük çocuk hastanesinde sağlık çalışanları olarak 2023'te on binlerce hastaya hizmet verdik. 2024'ün ülkemiz için ve dünya için ve sağlık çalışanları için sağlık, huzur ve mutluluk getirmesini temenni ediyorum.
Mutlu yıllar.
Herkese sağlıklı ve mutlu yıllar.
Mutlu yıllar.
Sağlıklı yıllar diliyorum.
Sağlıklı, mutlu yıllar.
Sağlıklı yıllar.
2024'e girerken öncelikle tüm Ankara Bilkent Şehir Hastanesi ekibine, sağlık çalışanlarına ve tüm halkımıza çok güzel, sağlıkla, huzurla, barışla geçireceğiniz 2024 yılını şimdiden kutluyor ve müjdeliyorum. Biz geçtiğimiz senelerde olduğu gibi 2024 senesinde de anne adaylarımızın doğum süreçlerinde yanlarında olmaya devam edeceğiz.
Herkese huzurlu bir yıl diliyorum.
Sağlıklı, mutlu yıllar.
Sağlıklı, mutlu yıllar.
Sağlıklı, mutlu yıllar. Sağlıklı, mutlu yıllar.
2023 yılını uğurlarken Fizik Tedavi ve Rehabilitasyon ailesi olarak 2024 yılında sağlık ve mutluluğunuzu hareketle buluşturacak güzel bir yıl dileriz. Tüm çalışma arkadaşlarımın ve Türk milletinin yeni yılını tebrik ediyorum.
Sağlıklı, huzurlu, mutlu yıllar.
Mutlu yıllar.
Mutlu, sağlıklı, bol şanslı yıllar. Sağlıklı, mutlu, huzurlu yıllar.
Mutlu yıllar.
Mutlu yıllar.
Mutlu yıllar.
Ülkemizin en büyük şehir hastanesi olarak açıldığımız günden beri olduğu gibi 2023'te son derece yoğun geçti. 2023 yılında neredeyse Ankara nüfusunun tamamının her birini bir kere hastanemizde misafir ettik. Binlerce bebeğimiz hastanemizde dünyaya gözlerini açtı. Ve binlerce hastamız hastanemizde şifa buldu. Hastalarımıza şifa dağıtmak için gecesini gündüzüne katan, emek veren bütün çalışma arkadaşlarıma şükranlarımı sunuyorum. Bu yoğun çalışmanın yanı sıra aynı zamanda hastanemize ülkemizin ilk uluslararası kalite akreditasyonu olan şehir hastanesi olma gururunu da yaşattı kıymetli arkadaşlarımız. Bütün arkadaşlarımla beraber 2024 yılının 2023 yılından daha başarılı ve daha hayırlı geçmesini temenni ediyorum. İyi seneler dilerim.